Hülyaka'ya merhabalar. Keşke sen de burada olsaydın, bu soğuğu beraber yaşasaydık diyeceğim de. Hakikaten çok soğuk Malatya değerli izleyenler. Yani şu an İnönü Caddesi üzerindeyiz. Hava buz. Tamamıyla buz. Nasılsınız? Canlı yayına girdim, size selamlaştım. Eyvallah. Değerli izleyenler, hava çok soğuk Malatya'da. Dün -7 falan görülmüş en son duyduğum kadarıyla, ama onun dışında daha eksisini gördün mü Mert? Bana gelen görüntüler içerisinde -7 gördük ama şu an çok soğuk Malatya. Hakikaten kardan sonraki soğuk, iyi ki de okullar tatil olmuş, onu da söyleyeyim değerli izleyenler. Her taraf buz. Her taraf buz. Allah korusun, bir kazaya sebebiyet verebilirdi. Bir de bugün, dün daha doğrusu valilik tarafından açıklanan karar gereği motosiklet, işte scooter tarzı araçların trafiğe çıkması yasaklandı. Bunun da bilgisini ulaştıralım. Dikkat edin aman. Her ara sokak zaten, ara sokaklarda hala karlar falan var. Aman aman dikkat edin. Neredeyiz değerli izleyenler? İnönü Caddesi'ndeyiz. Tam öğretmen evinin olduğu yerin karşı tarafındayız. Niye buradan başladık? Buranın ihalesi yapıldı biliyorsunuz değerli izleyenler. Merkez 4'e ait bu alanlar. Merkez 4'ün etapları halinde gidiyor ama işte etaplar kaldırılmış, etaplar değiştirilmiş, etaplarda korunan binalar olmuş. Onları soracağız. Buradaki esnafa soracağız. Neresi kaldırılıyor, neresi eklendi, neresi çıkarıldı, hangi bina yıkılacak? Onları yavaş yavaş şimdi öğrenmeye çalışalım isterseniz. Mert dön istersen yürüyelim. Yoksa donacağız burada. Bekledikçe donacağız burada. Yavaş yavaş ilerliyoruz değerli izleyenler. Şöyle İnönü Caddesi'nde hani diyorlar diye Gözde Hastanesi'nin olduğu noktaya kadar rezerv alan ilan edildi ama demek yapamadılar değerli izleyenler. Bayağı bir burada bir sıkıntı var çünkü sağlam binalar da var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Durum ne?
Durum ne olabilir?
Yani sizin burası herhalde rezervden çıkartıldı değil mi?
Enkaz. Yani bu bulunduğumuz alan rezerv alanından çıkarılmış.
Şu ilerisi peki? Doğa Cadde'nin karşısı.
Orası da aynı şekilde belli değil.
Ne olacağı belli değil.
Belirsiz bir şey var yani.
Hı hı.
Şimdi biz diyoruz ya Malatya sahipsiz. Asla sahipsiz değil Malatya. Biz Malatyalıyız. Sahip çıkıyoruz. Ama biz seçmeyi seçilmeyi bilmiyoruz. Bizim başımızdakiler şu anda Malatya'nın en büyük rant alanı olduğunu düşünüyorum. Ve bunu en güzel şekilde de değerlendiriyorlar. Başka da hiçbir şey yaptıkları yoktur.
Esnafa herhangi bir tebligat falan geldi mi?
Bize herhangi bir şey gelmedi.
Çarşı esnafına, ilerideki esnaflara duydunuz mu arkadaşlarınızdan?
Yani dükkanlara ki yok, sadece konteynerlara.
Ha, konteyner var. Ne demişler?
Yani bundan 15 gün önce gelmişler. İşte bir zabıta geldi. Bir hafta sonra boşaltacaksınız.
Hı hı.
Ondan sonra elektriklerini keseceğiz falan falan falan. Ondan sonra arı vız vız bal yok.
Ha. Gerisi boş oldu yani.
Boş yani.
Çünkü ihalesi de yapıldı. Firmaya verildi burası.
Firmaya verildi. Yani eğer şey firmaya verildiyse zaten bizler mağdur değil miyiz? Bir an önce yapılması lazım değil mi?
Aynen öyle. Çarşının ayağa kalkması lazım yani.
Ya.
Diğer çarşıyla beraber bu çarşının bir şekilde ayağa kalkması gerekiyor.
Bir bak ya, karşımıza bir bakalım ya.
Aynen.
Neler var ya.
Aynen.
Şimdi öğretmen evinin yeri de aslında Mert orta tarafa dönersen planda değerli izleyenler burada öğretmen evi hani taşındı ya şeye.
Evet.
Orduzu Pınarbaşı tarafında yeni yer yapılıyor. Pınarbaşı'nın girişine daha doğrusu. Bu alanda da ev yapılacakmış değerli izleyenler. Yani hak sahipleri için evler yapılacaklarmış. Bakalım buraları kimlere verecekler? Ben de merakla bekliyorum hocam.
Kesinlikle.
Yani burada çünkü ev yoktu. Şey vardı, devlet kurumu vardı.
Yani Milli Eğitim'in değil mi burası?
Yani sonuçta öğretmen evi, milli eğitimi.
Düğün salonu vardı.
Tabii.
Sağlam binayı yıktılar üstelik.
Ama yok, yıkıldı.
Arka taraf yıkıldı, ön taraf sağlamdı, geldi.
Abi onu şey yapamazlar, toparlayamazlar zaten.
Evet.
Onu öyle düşünürsek şey yapamayız yani. Onun gibi nice binalar var yoksa.
Kesinlikle.
Heh.
3 gün önce bir Cengiz Topel'de yıktılar.
Değil mi? O köşedekini söylüyorsun sen.
Evet.
Değerli izleyenler, o yıkımlar sonrası da orada da ciddi bir herhalde yer altında bir sıkıntı oluşmuş. Sularda bir sıkıntı oluşmuş. Arkadaşlarım bana gönderdi oradakiler. Bayağı bir sıkıntı oluşmuş. Yıkımlardan sonra bunlar oluşabiliyor. Bilginiz olsun. Daha yıkılacak daha çok bina daha var.
Olabilir.
Abi görüşürüz. Çok soğuk.
Çok teşekkür ederim.
Biz güneşli yere doğru gidelim.
Evet.
<laughs> Devam edelim Mert. Çok soğuk. Sağ ol. İlerliyoruz değerli izleyenler. İşte rezerv alanlar neresi girdi, neresi şey oldu? Bunları teker teker öğrenmeye çalışacağız. İşte Aslan Bey Mahallesi'nden de bir kısmı girmişti. Girmeyenler var. Ne olacak? Bilmiyoruz. Şu karşılar mesela. Burası rezerv diye gözüküyor normalde. Bu soldaki bina ama koruma altına alındı diye söylediler. Bu binanın. Tamam, sağlam binalar koruma altına alınsın ama en azından şu boşluklar da bir an önce vatandaşın hakkı neyse ona göre verilsin bence değerli izleyenler. Bir binada mesela şöyle değişik bir şey yapıyor Mert. Çalışma var ama ne yapılır bilmiyorum. Buraya hangi firma iş yapıyor? Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. Buraya da kar mı dökülmüş, ne yapılmış? Kolay gelsin.
Eyvallah abi.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederim. Nasılsın?
Soğukta çalışmak zor.
Vallahi çok zor.
Değil mi?
<laughs> Yani vallahi biz şu an -5, -6'da çalışıyoruz.
<laughs> Donuyorum ben şu an resmen. <laughs> Aynen.
İstanbul'dan geliyoruz.
Eyvallah. Buraya ne yapıyorsunuz abi?
Vallahi şuna kuru yemiş bakliyat.
Ha öyle mi?
Evet, orayı yapıyoruz.
Ulusal bir marka mı?
Kurumsal marka.
Kurumsal mı?
98. şubeyi açıyoruz Malatya.
Öyle mi?
Evet.
Hayırlı olsun inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Malatya'mız için hayırlı olsun.
Sağ olun.
Firma için de hayırlısı olsun inşallah.
Hayırlısı olsun inşallah, sağ olun.
İstanbul'da durumlar nasıl?
İstanbul, vallahi İstanbul'da da karlar var. Şu an ben Bitlisliyim.
Sen nerelisin? Bitlislisin.
Evet.
Oo, biz Bitlis'e gittik.
<laughs>
Bitlis'te hiç iyi anılarımız yok ama.
Vallahi ben Bitlis'e bundan 6 ay, 8 ay önce taşındım. <laughs> Kıştan dolayı 2 ay kaldım, geri kaçtım İstanbul'a.
Kaçtın mı?
Tabii kaçtım, durulmuyor yani artık.
Ya biz Bitlis'e gittik, maça gittik.
Ha.
Mert de biliyor.
Güzel derenin maçına ama.
Güzeldere'nin maçına gittik ama ne maçtı? Hayatımda anlattığım en olaylı maçtı yani.
<laughs>
Onu söyleyeyim size.
Bizim oranın maçları genelde olaylı çıkıyor.
Abi yok böyle bir şey.
<laughs> Aynen.
Kafama yediğim paranın <laughs> önüme atılan bombalar, o küçük el bombaları var ya.
<laughs> Torpiller.
Torpillerin haddi hesabı yok. Allah kolaylık versin sizlere.
Doğru abi. Amin. Allah razı olsun.
Ustalarım sizlere kolay gelsin. Hep ekip İstanbul'dan mı geldi?
Teşekkür ederim. Ekip hepsi İstanbul'da.
Eyvallah.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı günler diliyorum.
Sağ olun, güle güle.
Malatya'yı nasıl buldun? Gezebildin mi?
Malatya güzel de Malatya çok Virane olmuş yani gerçekten insanın şey oluyor yani üzülüyor.
Depremden etkilenmiş ha. Değil mi? Üzülüyor.
Yani bakıyorsun her taraf konteyner dükkanlar olmuş, insanlar şey, şuradaki dükkanın bir tanesine baktım, adam yıkılacak şekilde altında halen daha ekmek parasını kazanmaya çalışıyor.
Ne yapsın abi? Esnaflık zor, kolay değil.
Yapacak bir şey değil.
Aynen öyle.
Herkes evine ekmek götürüyor. Biz de bu şekilde yani soğukta gelmişiz.
Doğru söylüyorsun.
Çocuk çocuğumuzun rızkı için geliyoruz.
Rızkını için uğraşıyor.
Başka için için.
Eyvallah. İstanbul'da çok çok selamlarımızı götürelim.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Kaç günlük işiniz var?
2 gün, 3 gündür buradayız.
Eyvallah.
Pazartesi biter Allah'ın izniyle. Sağ olun.
Hadi kolay gelsin size.
Teşekkür ederim.
Hayırlı günler. Sağ olasın.
Hangi kanalsın ki?
ERTV. Akşam 6.30'da tekrarını izleyin. O ne maç ama Mert ya? Değil mi? <laughs> Unutamayacağımız maçlardan bir tanesi. Abi yok böyle bir maç. Yani Bitlis'in hepsini şey yapıyorum da oradaki taraftarlar hakikaten zıvanadan çıkmışlardı yani. Tribündekiler. Şu güneşe doğru gidelim Mert. Bak bu saçaklarını görüyor musunuz değerli izleyenler konteynerlerdeki? Yani bunlar daha küçükleri. Daha büyüklerini ben sabah gelirken gördüm, binaların üstünde de çok vardı. Şöyle aslında bir soralım diyeceğim de. Kimse var mı? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ya burayla ilgili size bir şey söylediler mi?
Burayla ilgili ya inan ki söylediler desem tam net bir bilgi yok ya.
Rezerv alanla ilgili.
Kesin bilgi yok.
Ne diyorlar?
Sadece konteynerlarda bir tane konteyner kalmak kaydıyla kaldırımın olduğu hizada 21 metrekarelik bir konteyner.
Hı. Ha bu kadar büyük istemiyorlar ha.
Arka tarafta tabii bu kadar büyük istemiyorlar. Arka taraflarda inşaat başlanacak. Bu bayram sonrası da tahliye.
Bayram sonrası tahliye.
Tabii bayrama kadar idare ediyorlar.
Ha.
Bayram sonrası da tahliye.
Bayram sonrası tahliye.
Ama net bir bilgi yok.
Bu alan şu an bulunduğumuz alanda rezerv alana girmiş durumda.
Tabii rezerv alanı girdi.
Hı.
Tahliye talebinde bulunuldu.
Ne yapacağım peki abi bu kadar malzeme?
Abi sonuç bekleyeceğiz. Göreceğiz yani ya. Ne olur tam
Peki esnaf olarak şunu sorayım size. Örneğin şu Nisan dedi, hani bayram sonrası Nisan'a denk geliyor.
aşağı yukarı.
Aşağı yukarı ona denk geliyor. Çarşıdaki o yeni yerlere gitmeyi planlıyor musunuz?
Yani açılırsa niye gidilmesi ki? Ama oralarda da sıkıntı var. Yani biz bakıyoruz, henüz gidip görmedim ama yerler küçük.
Hı. Dükkan metrekareleriyle ilgili ha.
Yani istenen mağaza şeyi yok.
Standardı yok.
Standardı yok. Bilmiyorum ya, bir tuhaflık var ama hayırlısı ya.
Hayırlısı olsun. İşler nasıl gidiyor abi?
Bu ara durgun ya.
Durgun. Bir de çok soğuk ya.
Beklemedeyiz inşallah.
İnsanlar çıkmıyorlar dışarı bir de.
Havalar da soğuk. Yani dediğin gibi soğuktan dolayı mı bilmiyorum ama sanki biraz iş potansiyeli bayağı bir düştü ya.
He. Öyle öyle.
Son 1-2 aydır düştü.
İnşallah şu Ramazan gelir. Ramazan bereketiyle gelir inşallah.
Hayırlısı olsun.
Önümüzdeki hafta cumartesi günü Bismillah deyip başlıyoruz. Ayın biri itibariyle inşallah.
Başlayalım he inşallah. İnşallah.
Bizler de değerli izleyenler ERTV olarak Ramazan programları çekiyoruz bu ara stüdyolarımızda. İnşallah onlar da Ramazan ayı boyunca izleyicilerimize o Rahmet ayında göstermeye çalışacağız inşallah.
İnşallah, inşallah.
Görüşürüz abi. Hayırlı işler diliyorum.
Teşekkür ettim. Hayırlı olsun.
Kolay gelsin sizlere. Konuşmadınız siz ama.
İyi yayınlar.
Eyvallah.
Bu kadar yeter.
Tamam abi, kolay gelsin. Hayırlı işler. Sağ olun. Sağ olun. Eyvallah. Tamam. Sözcümüz konuştu diyor. Kaldırıyorlarmış baksana bayram sonuna kadar Mert. Kaldıracaklar ama şu sol taraf mesela bu otel ne olacak? Şimdi bu cadde genişleyecek diyorlar. Şimdi bu otel buraya engel mi değil mi? Burada da eskiden İstanbul Dershanesi vardı. Pardon, Final Dershanesi vardı değerli izleyenler. Hasan Hocam'ın yeri burası. Ona da selamlarımı iletiyorum. Saygılarımı iletiyorum. Kıymetli bir hocamız. Onlar da çıkmışlar baksana burada. Bir ara sanki vardı, çalışıyorlar değil mi Mert burada? Bir dönem çalıştılar. İşte konteynerlarda bu şekil soğuk diye mi açmamışlar bilmiyorum ama çoğu da açmamış. Vali Bey tatil öğrencilere verdi, esnafa vermedik. <laughs> Esnaf niye açmıyor? Şöyle ilerleyelim. Soğuk değil mi?
Bayağı soğuk dayı ya.
Tanıyalım seni.
Ben Mardinliyim dayı ya.
Hayırdır, burada ne geziyorsun?
Burada inşaat işiyle uğraşıyoruz.
TOKİ'de mi çalışıyorsun?
Aynen.
Nasıl, nerede çalışıyorsun şu an?
Bu yukarıda Leda İnşaat. O eski kadın spor ve yaşam merkezinin orada çalışıyor.
He, şeydesiniz.
Aynen.
Yukarılardasınız. Ha.
Aynen.
Temel dediğimiz bölgedesiniz. Ha.
Aynen temelli dediğimiz o gibi.
Ne zamandır buradasınız?
Dayı şu an benim hemen hemen 9 ayım oldu burada.
9 aydır buradasın. Ne ustasın sen?
Elektrik ustası.
Elektrik ustası.
Aynen.
Riskli bir iş. Heh.
Yani riski de var ama yapıyoruz.
Eyvallah. Yövmiye ne alıyorsun? Ayıp sorması.
Valla değişiyor. Biz şu anda iş alan firma, yani firmadan iş alıyoruz biz.
Neye göre? Hı hı.
Elektrik taşeron diyoruz.
Yövmiye mi çalışıyorsun, maaş mı çalışıyorsun?
Biz yömiyeciyiz.
He. Ne kadar alıyorsun mesela şu an?
Ya usta 2,5, 2, 2,5 alıyor civarında.
He. Sen?
Öyle
Sen usta mısın, değil misin?
ben ustayım.
He.
<laughs> 2,5 öyle o civarlarda alıyoruz.
<laughs> Eyvallah. Ne zaman teslim ederler buraları?
Valla dayı baya
Tahmini. Temeldekiler mesela bekliyor. Seni şu an ağzından çıkacak bir kelimeyle onlar mutlu olurlar.
yani dayı yani yaza doğru teslim hemen hemen olur.
Ya yaza doğru inşallah teslim olur mu?
Yani baya bir sürü inşaat firması girdi bu Malatya'ya.
Tabii.
Yani Temelli'deki zaten bizim ekstra şeyde de Biser inşaatta da işimiz var. Orada da Yakanca'da da çalışıyoruz.
Ha orada da yakıcıda mı çalışıyorsunuz? Ha.
Orada şu anda blokları yakıyoruz, yani teslimata hazırlıyoruz.
Ha bitiriyorsun yani.
Yani bitiriyoruz hemen hemen.
Peki inşaatta en son o ışıklar yanınca mı teslimat başlamış oluyor?
Yani ışıklar bir de tesisat diyelim, her ikisi.
Ha.
Şu anda yani o
Çünkü hani o Maraş'ta şey diyorlardı. Lambalar yanmaya başladı artık verilecek gibisinden de.
<laughs> yani öyle. En son elektrikçi bir de tesisatçı çıkıyor oradan.
He.
Yani şu anda da yakmaya çalışıyoruz.
Anladım.
Yani elimizden gelen yapıyoruz.
İnşallah, inşallah.
Burada insan
Herhalde çarşı merkezinde çalışmak biraz daha rahat oluyor. Niye diyeceksin? Hani bağlantı açısından söylüyorum.
yani bağlantı açısından iyi ama burada bazen böyle malzeme kıtlığı var ya, bazen malzeme bulamıyor.
Olmuyor mu? Ha.
Malzeme biraz bulmakta zorlanıyoruz. Onun için sanayiye gidiyoruz.
Ne malzemesi?
Böyle matkaptır, şöyle ıvır zıvır şöyle.
Ha, otur şeylerde.
Aynen.
Anladım.
Onun için
Mardin'e selam olsun. Gideceğim Mardin'e.
valla önümüzdeki hafta belki gideceğim, yani izne gideceğim.
İyi hadi bakalım. İyi bakalım. Şimdi çalışmıyorsunuz herhalde. Soğuktan dolayı mı çalışmıyorsunuz yoksa bugün izin günü mü?
Yani şu anda bugün izin günüm, hem de biraz soğuk oldu mu işçiler çıkamıyor.
Değil mi?
Aynen.
Sahada çalışmak zor. Şu an bizim çalışmamız zorlandığı gibi.
Yani <laughs> yani şu an sizde nasıl soğuksa bizde de öyle yani.
Üşüyorum, donuyorum şu an ben. Eyvallah.
Bir de öyle şantiye ortamı ya, biraz su falan oluyor. Soğuk, daha bir soğuk oluyor.
Tabii. Şantiyede mi kalıyorsun peki?
Evet, konteynerlerde kalıyor. Aynen.
Konteynerlerde kalıyorsunuz. Allah kolaylık versin.
Eyvallah, sağ olasın. Hadi.
Emeklerinize sağlık. Sizlerle beraber Malatya inşallah şey yapacağız.
Eyvallah, sağ olasın. İnşallah, inşallah.
Eski haline kavuşturmaya çalışacağız diyelim.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Ondan iyi günler.
Sana hayırlı günler diliyorum. Biz yavaş yavaş ilerleyelim. Sağ olasın. Denk geliyor işte çarşıda değerli izleyenler. Böyle anlatmaya çalışıyoruz. Göstermeye çalışıyoruz. Ustamız denk geldi şimdi. Onunla konuştuk. Allah kolaylık versin. İnşaatta çalışmak çok zor değerli izleyenler. Öyle böyle değil. Mert şuralarda göstersene nasılmış. Sağımız solumuzu yani daha doğrusu. Göster. İnönü Caddesi'nde ilerliyoruz değerli izleyenler. Şu köşeye doğru, dört yola doğru gidelim Mert. Ondan sonra yayınımızı yavaş yavaş Hülya Kaya'ya devredelim. Kolay gelsin. Mesela şu bina. Yani her şey sökülmüş değerli izleyenler ama altında hala nasıl diyeyim, esnafımız ürünü satmaya devam ediyor. Buradaki binalar ne olacak mesela? Buradakiler sağlam mı değil mi? Şuradaki gel. Abimin yanına bir gidelim Mert. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Burak abi.
Nasılsınız? İyisiniz.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Durumlar nasıl?
Teşekkürler.
Pazarlamaya mı geldin? <laughs> Eyvallah. Allah kolaylık versin. Ne oldu abi? Ne diyorlar buraya?
Valla dün geldiler.
Ha, ne diyorlar?
Bayrama kadar müsaade herhalde verir gibi oldular.
Hı hı. Hı hı.
İşte burası yıkılacak. İşte müteahhitin yerinden herhalde bir konteyner tekrar buraya atılacak diye bir haber geliyor.
He, tek bir 21 metrekare konteyner.
He, 21 metrekare.
Ha. Hı hı.
Bekliyoruz valla.
Hayırlısı olsun inşallah.
Peki bu Doğu Cadde'nin karşısı ne oldu? Oranın ihalesi
Beklemedi işte, orası tamam yapılmamış.
çünkü ayın 23'ünde yapılacaktı.
Hı hı.
Çünkü yani burada bir 5 metre geriye çekilme olayı varmış. Yani bura çekilip bura kalacak mı? Orada da mesela bizim evlerimize karşıya da geldi.
Hadi burayı çektik. Karşı olacak. İşte he.
Evet, dün Zabıta Daire Başkanı dün buradaymış.
Hı hı.
Karşıda da 5'er metre çekileceği söyleniyor.
Hmm.
Bekliyoruz bir an önce yap.
Yol açılacak, yol büyüyecek o zaman.
Yol tabii büyüyecekmiş. Ta Gözde Hastanesi'nin oraya kadar orada rezerv alan bitiyormuş.
Orada bitiyor da işte o şeyin karşısında olacak işte. Doğa Cadde'nin karşısında olacak mesela.
Valla orası için CİMER'e ve şeye de bir şey yazı yazdık ama yani ihale Muallakta yani ne olacağı belli değil.
Hı hı. Bir şey yok. Muallak. İnşallah çözülür. Şu Ramazan'dan sonra çözülsün de.
İnşallah, çünkü oranın rezerv alanı olmasını istiyoruz. Çünkü bizim binada 50. yıl apartmanıydı.
Ha öyle mi?
Evet, vefat eden Allah razı olsun.
Allah rahmet eylesin. Doğru söylüyorsun. Mekanları cennet olsun inşallah.
Orada da bayağı bir vefatımız vardı. Mekanları cennet olsun.
Amin.
Çünkü kimsenin de orada yani yerinde dönüşüm yapacak bir şey kimsenin yok.
Gücü yok. Gücü yok.
İnşallah yani yetkililerimiz orayı da rezerv alanda çıkarmazsa, henüz daha çıkmamış rezerv alan görünüyor.
Aynen.
İnşallah olur.
İnşallah. Abi kolay gelsin.
Teşekkürler, size de kolay gelsin.
Soğuk. <laughs> Dikkat, gezmeye devam edelim, göstermeye devam edelim. Mert gel güneşli yerlere doğru gidelim biraz. Burası İnönü Caddesi de şey gibi deriz, buzluk gibi yani ha. Kolay gelsin. Şöyle dört yola doğru ilerleyelim. Şimdi buralar yıkılacaksa o zaman şu köşe bina falan da yıkılır Mert. Değil mi? O tam dört yolun köşedeki bina da yıkılır. Hem amcamın kızı burada oturuyordu Mert. Gülsen abla, ona da selam olsun. Turgut abiye, Aysun'a, diğer kızımıza selam olsun. Doktor oldular ikisi de maşallah. Güneşleniyor.
Aynen öyle. Hoş geldiniz.
Çok soğuk ama ya.
Aynen soğuk soğuk.
Herhalde uzun zamandan beri böyle Malatya böyle bir soğuk görmemişti.
Aynen öyle. Dün bayağı geceler soğukmuş.
Ne dediler abi? Kaldırıyorlar mı? Yapıyorlar mı?
Yok şimdi dün zabıta müdürü geldi.
He he.
Buradaki esnaflarla bayağı bir güzel konuştu. 2 ay önce geldiler. Dediler ki 10-15 güne kadar biz parka götüreceğiz.
He he he.
Ondan sonra süreç biraz daha ilerleyince dün de kesin bir sonuç çıktı bence.
He he.
Bak benim şurada yer vardır belli.
Ne?
Şimdi şuraya kadar olan yeri 2,5 metrede ön tarafa alırsam benim bura kurtarıyor.
He. He he he.
Yani kaldırma çıkacağız. Arkada inşaat devam edecek.
Anladım.
Burada bir yıl boyunca esnaflar yerinden olmasın, mağdur olmasın diye böyle bir güzellik yaptı.
Tamam.
Belediye başkanımız sağ olsun. İşte bir haftaya kadar da bu binalar yakılacak herhalde.
Ha, o zaman sana bir zarar vermezler inşallah ya.
İşte bizleri burada 3 tane yan yana arka tarafa alıp enkaz kaldıktan sonra tekrar tabii yerimize bırakacaklar.
Tekrar öne bırakacaklar öyle mi?
Şu an bunlar yani bayağı bir sıkıntı.
Şuraları göstersene mi? Mahvolmuş ya. Yamulmuş, ben sana bir söyleyeyim bina.
Aynen.
Vallahi yamulmuş. Yani sanki böyle kollar böyle bu tarafa doğru çıkmış gibi.
Bayağı aynen de öyle.
Zor taşıyor kendisini.
Yani burada var. Karşıda o arkadaşımızın ki o da aynı şekilde.
Hı hı.
Yani bir yıl boyunca burada kalacağız inşaatlar.
Çizgi ve hesap burası o zaman değil mi?
Aynen. Bunun arka tarafı inşaat rezerv alanına giriyor.
İptal. Ha, anladım.
Girdi. Biz de Tabii kaldırımın şu 2-2,5 metre bu tarafına geldiğimiz zaman bütün esnaf olarak tabii.
Biraz böyle öne doğru geleceksiniz. Tam kurtarırsınız o zaman.
Yani derinlik 5 metre verdiler bütün esnaflara.
Anladım. Anladım.
Yani sağ olsunlar.
O zaman caddeyi büyütüyorlar.
Tabii cadde büyüyecek.
Karşı için aynı şeyi söylediler mi? He.
Aynısı karşı için de aynı buradaki 5 metre derinlik yatay olarak uzatabilirler tabii yer varsa.
He. Korunacak bir bina var mıymış peki? Bir bilgin var mı?
Benim duyduğum gerçek mi değil mi?
Doğru mu bilmiyorsun ha?
Ha, aynen. Orada ileride AVM var.
Hı.
Burada şampiyon istikbali söylediler.
Ha.
Oteli söylediler. Bilmiyorum.
Yıkılacak mıymış yoksa?
Onlar koruma alanına girdi dediler ama ne kadar doğru onu tam bilmiyorum.
Ha. Tam bilmiyorsun.
Ama sağ olsun belediye başkanımız yardımcı oldu bu konuda.
En net bilgiyi senden aldım. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ay, benim söylediği de doğru bilgiydi. Dün birebir zabıta müdürünün dün arkadaşlarla birlikte söylediğimiz birebir şeydi.
Tamam yok. Doğru, inanıyorum. He.
Doğru gerçeklerdi yani.
Başlasın da bir an önce inşallah.
İnşallah hayırlısı olur.
İnşallah. Hayırlısı kolay gelsin abi. Sağ olasın. Bu soğukta dolanma. Gel şu güneşe doğru gidelim.
Konteyner çok soğuk.
Tam şurada dolanalım.
Sıcak. Güneş alalım diyoruz abim.
<laughs> Abi <laughs> kurban olayım yazın alsam bu güneşi.
Abime söyleyeyim. Ne yap? Ne var ne yok Burak abi?
Kışın niye istiyorsun? İyi sen ne yapıyorsun? Şu güneşe gelelim, şu güneşe konuşalım.
Durumun nasıl? He, güneş.
Vallahi soğuk.
Çok soğuk, çok. Herhalde son zamanların çok büyük soğuk.
Buz. En azından güneşte duralım biraz güneşlenelim.
Çok soğuk.
Şöyle dön ki yüzün gözüksün.
Nasılsınız?
İyi sen nasılsın? Bugün aynı şey olamadık ha.
Teşekkür ederim abi. Yok abi sen daha yakışıklısın.
Sen daha yakışıklısın yok.
Ne var ne yok?
Yeşil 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 olmadık bugün.
Değil mi abi?
Eyvallah. Şurayı görünce de Mert, şuraya dönsene. Ahmet abi diyor.
Binalar.
Şu evi göstereceğim. Mert tam o beyaz bina var ya. Değerli izleyenler, ilk evlendiğimde o binada oturmuşum ben.
Orada mı? He.
Mehmet Sebzeci apartmanı hiç unutmuyorum. Minnix vardı hatırlarsınız değerli izleyenler. He.
Minnix Minnix. Aynen abi.
Onun en üst katında oturuyorduk o zaman ya vay be.
Zaman. Orada yıkılacak herhalde abi.
Herhalde.
Bizim bu yan bina yıkılacak herhalde cumartesi.
Netleşti mi peki abi ne diyorlar?
Netleşmiş aynen. Cumartesi günü bu yıkılacak dediler abi.
Hı hı.
Konteynerleri kendi belediye kendi şeyle herhalde. Vinç de gelip oraya koyacaklar abi.
Hı hı.
Bu cumartesi vallahi inşallah yıkılır, bir an önce yapılır.
Bu köşe binayı mı yıkacaklar abi?
Köşe bina aynen.
Ha.
Bu 3 zaten 3 bina.
Hı hı hı.
Yan yana yani öyle söyleyeyim abi.
Hı hı.
Bakalım inşallah bir an önce başlarlar Burak abi.
Başlasınlar da.
Yani Burak abi şöyle bir şey var bak. Buranın röportaj yapıyorsunuz.
Hı hı.
Ben herkese saygı duyuyorum. Buranın çoğu buranın esnafı bile değil. 3.30 paralara burada oturuyorlar.
Nasıl?
3.30 paralara burada oturuyorlar.
O ne demek?
Mesela, yani uygun oturuyorlar.
Hı hı.
Mesela şu telefoncu mesela.
Hı.
Yandaki yani bunlar buraların esnafı bile değil çoğu.
Hı.
Çok ucuz paralar oturuyor. Yani buraların Burak abi. Şimdi geçen gün toplantılar böyle işte Şevket Kesin Başkan'ın yanına gittik.
Hı hı.
Yani çok özür diliyorum. Saygısızlık. Şevket Kesin'in içinde neyi var? Biz buraya trilyonlarca para gömüp almışız zamanında. Yıkılmış. Yani buraların bir an önce yapılması lazım. Buraların Burak Altun için, kardeşim için, Mert için yarın akşam yani buraların bir an önce hayata geçmesi lazım.
Mert için.
Yani daraltıyor musunuz, kaldırıma mı geçiriyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Öyle bir dedikodu var şu an.
Şimdi ustam anlattı.
Biraz öne alacaklar.
Öne alacaklarmış galiba.
Şöyle abi. Şuradan aynen.
İnşaat alanı biraz daha genişleyecekmiş.
Biraz daha genişleyecek.
He.
Arkada faaliyete başlayacaklar.
He.
İnşallah bir an önce yapılır. Yani bir an önce yapılması lazım Burak abi.
İnşallah.
Bu iş artık rayından çıktı.
İnşallah. Öyle öyle.
Esnafa kalsa abime söyleyeyim.
Bekler.
Ramazan bayramı, Kurban bayramı, okul sezonu en iyisi 2027'nin 3. ayı olsun. Öyle bir saçmalık olur mu Burak abi?
Olmaz abi. Olmaz abi. Kimse inisiyatife bırakırsan olmaz bu iş.
Olmaz olmaz. Bir an önce yapılması lazım.
Devlet net bir şekilde bir şey söyleyecek buna.
Bir an önce yapılması lazım abi.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun yani. Ben de seninle aynı fikirdeyim.
Yani herkes için. Biz ilk konteyneri koyduğum zaman da ben aynı fikirdeydim. Ya kardeşim yapılsın. Şu ne ya Burak abi?
Aynen.
Görüntüye bak ya.
Bu görüntü hiç hoş bir görüntü değil.
Şık değil yani. Bura Malatya'nın en prestijli caddesi.
Tabii. Aynen öyle.
Yani öyle Burak abi.
Eyvallah. Ağzına sağlık.
Yapılması lazım.
Şu köşeye doğru gidelim, yayını devredelim.
Çay ikram et. Burak abi çay ikram et.
Tamam, dönüşte bir çayını içelim. Vallahi içerim.
Tamam abi.
Herkes reddediyor da <laughs> bu havada çay içilmezse olmaz.
Hey, eyvallah. Soğuk soğuk Burak abi.
Aynen. Şu Ramazan gelmeden önce son çaylarımızı içelim.
Değil mi? Aynen abi. Mübarek geliyor.
Şey önce mübarek geliyor aynen. O da inşallah huzurla gelir, sağlıkla gelir.
İnşallah abi.
Ramazan önemli bir ay.
Bekliyorum abi.
Gelirim abi, birazdan uğrarım yanına sen inşallah.
Tamam abi ben.
Gel Mert, bu bina yıkılacakmış. Öyle dedi abim. Bu bina yıkılacakmış. Esnaf da çıkar o zaman. Kısa bir süre sonra esnaf da çıkar burada. Allah kolaylık versin. Hülya Kaya, şu köşeye doğru gidelim. Oradan yayını sana devredeceğim. Çok soğuk. Yani ciddi anlamda soğuk. Mert de şu an elleri dışarıda dondu çocuğun. Zoom girer çıkarken bile o parmaklarını kaldıramıyor. İnönü Caddesi'nde bu alanlar hep rezerv alan değerli izleyenler işte. Dediğim bu alanların hepsi işte şu karşıda Garanti Bankası Mert. Bir yanıma doğru gel. Hatırlarsınız şu karşı Yiğit AVM değerli izleyenler, yüksek olan bina. Onun altında da işte Burger Garanti Bankası falan vardı bilirsiniz. O binayı da zaten sökmüşler. Garanti Bankası da sökmüş. Burger'da bir tabelası kalmış sadece. Her şeyini almış götürmüş. Bu alanlar da komple rezerve giren alanlar arasında işte korunacak binalar arasında değerli izleyenler. Burası var mı yok mu bilmiyorum. Ama şu üst katları falan sökmüşler. Her şeyler sökülmüş. Altlar ne olacak onu bilmiyorum. Bu şu Karagöz denilen plaza denilen yer de değerli izleyenler yeni yapılmıştı zaten orası. Daha kaç yıllık diyeyim değerli izleyenler? Ya 3 yıllık ya 5 yıllık bir binadır. Daha sıfır bina şu ortadaki bina. Dış cephe kaplaması falan görüyorsunuz. Burası da eski o LCY2'nin olduğu bina değerli izleyenler. Burası da kurs merkezi haline getirmiş. Burada ne olacak bilmiyorum. Korunur büyük ihtimal. Tahminim korunur. Yayınımızı devrediyoruz. Hava çok soğuk değerli izleyenler. İnönü Caddesi'nin son durumunu öğrendik. Neymiş son durum? Konteynerler biraz ön tarafa alınacak. İnşaat alanına yer bırakılacakmış. O geniş konteynerler iptal. Hepsi 21 metrekarelik o 7 7 7 çarpı 3'lük konteynerler var ya değerli izleyenler. Ona çevrilecekmiş. Yeter mi yetmez mi bilmiyorum. İnşallah yeter buradaki esnaf için o alan. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Hafta başına tekrar görüşmek üzere diyorum değerli izleyenler. Hoşça kalın.